Merhabalar canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Yengeç Burcu için çevirdim. Yengeç Burcu'nun niyetine, kısmetine neler gelecek? Şöyle bir bakacağım canlar. Şimdi dört bir yere dağılması, muradınızın tez vakitte yerine gelmesi iki üç dalga şeklinde gittiği için de canım uzak yerden birine çekmeniz anlamına gelmektedir. Yani uzak bir yerden e, gönlünüzdeki insanı çekmek. Cazibe, cazibenizle çekebilirsiniz, etkileşiminizle ya da daha sonrasında belli bir zaman dalgası geçtiyse e, gönlüne düşmüş olabilirsiniz. Rüyalarında görüyor olabilirsiniz ama bir şekilde çekiyorsunuz anlamına geliyor. Bir özlem, hasret var gibi. Şimdi M harfi çıktı hemen sizlere. İsmi M harfiyle başlıyor olabilir Yengeç Burcu. Böyle bir insandan haber gelecek olabilir. Şöyle bir e, dağın tepesinde, eteklerinde oturan bir insan, e, dağ aşırı bir yer ya da dağlık bir yerde görev yapıyor olabilir ya da bu gibi yerde yaşıyor olabilir. Dağın eteklerine şöyle bir oturmuş, uzaktan uzağa sizi seyrediyor. Ama bu insan çok e, siz hayatında hayatındayken çok da e, sizin istediğiniz şeyleri vermemiş gibi, çok böyle süründürmüş, çok e, uğraştırmış, akıl oyunları yapmış olabilir ama bir süre sonra çekilmeniz ya da bir şekilde ortadan kaybolmanız ya da bir şekilde böyle ilişkilerin kopması sonrasında e, artık geri dönüş olmayan bir yol gibi hissetseniz de bu insan uzaktan uzağa sizi seyrediyor canım. Ha, bazılarınız diyebilir çok kötü bir şekilde ayrıldık, e, geri dönüşü olmayan yol var ya da hayatına bir başka insan girdi mi çıktı mı bilmiyorum diyor olabilirsiniz ama bu insan e, sizde bulduklarını başkasında bulamıyor gibi. E, Yengeç Burcu'nun böyle biraz şeyi vardır, cazibesi, e, aşk yönünden çekiciliği vardır. Aşk da ister e, ama e, bu insanın e, hayatındayken iste, istenilen şey size verilmemiş canım. Diğer taraftan e, sürünen bir insan var, kapınıza geliyor. Belki de bu haksızlığını artık belirli bir şekilde ödedikten sonra aklına gelmiş olabilirsiniz. Yani ortada bir haksızlık olduysa, size karşı bir haksızlık olduysa, geri telafisi şeklinde ona bir dönüş sağlandıysa, yani ettiğini buluyorsa kısacası bu insan o zaman da aklına gelmiş olabilirsiniz siz. E, kapınıza gelmiş. Bir hayvan silüetinde gelmiş. Bu hayvan silüetinde gelmesi aslında çok e, cefa çektiğini göstermektedir. İ harfi de çıkmış canım. Büyük burunlu bir insan var. Bu insan e, sizin hayatınızda belirli yerlere gelmeniz noktasında yardımcı olacak bir insan olabilir. Bir baba olabilir. E, bir aile büyüğü olabilir. Daha sonrasında bu insanın elini uzatması ya da bir akıl vermesi olabilir. Size farklı dünyaların kapısını açacak gibi.
Önünüzde üç dört kapı var ama bu kapıları açma noktasında biraz çekingen davranıyorsunuz. E, bu atak yapmamanız e, bir başka insanların sizin önünüze geçmesine e, sebebiyet vermiş. O yüzden aslında sizin yapacağınız o kadar çok şey var ki e, bunları hep erteliyorsunuz. Ertelemenizin sebebi de belirli şeylere takılı kalmanızdan kaynaklı. Bir süre sonra bunlara takılı kalmanız sizin önünüzde engel set çekecektir. Bu da size sıkıntı yaratacaktır. Yani ruhi bunalım yaşatacaktır. O yüzden yapmanız gereken şeyleri yapın. Gelecek olan haber zaten gelir. Ee, gelecek olan insan zaten gelir. Gelecek olan e, özel güzel iş haberleri olabilir bu. E, evlilik haberleri olabilir, ilişki olabilir. Her neyse aklınıza ne geliyorsa sağlık olabilir. Bunlar zaten kapınıza gelecektir. Siz yapacağınız şeylerden kendinizi alıkoymayın. Şimdi iki insanın arası dargın gibi, bu bir arkadaş olabilir. Bunların arasını düzeltecek bir kişi var. E, aracı olan bir insan. Yanlış anlaşılmaya sebebiyet olan bir olay yaşanmış. Bu açıklığa kavuşacak gibi bir çocuk velayeti olabilir. Elinden tutmuşsunuz, kendinize doğru çekiyorsunuz ama karşı tarafta istiyor gibi bir ayrılık olduysa bunun velayetini alacak olabilirsiniz. Bir mahkeme olayınız varsa böyle e, düzlükte beyaz bir sayfa açıp da e, güzel haberlerin, net haberlerin geleceği de habercisi canım. Şöyle bir altına da bakalım. <clears throat> Şimdi yoğunlaşan bir duygunuz var. Kat kat mağaraların altında kalmış gibisiniz. Bak ortalıkta kalmışsınız. Üzerinizde aslında çökülü şeyler var. Aslında bunlar kendi yarattığınız şeyler. Ee, hiç kimse size yapacağınız şeylerde mani olmuyor, alıkoymuyor. Sadece e, duymak istediğiniz şeyleri biraz geç duyacak olabilirsiniz. Yani istediğiniz güzel haberleri biraz geç duyacak olabilirsiniz. Bundan kaynaklı olarak da biraz sıkıntı çekiyor olabilirsiniz ama dikkat etmeniz gereken şey kendi kendinize vesvese vermemeniz. Aslında öyle bir şey yok. Ee, karşı tarafın, özellikle çevrenizdeki insanların size yanlış haberler ya da sizi zaten moraliniz bozukken moralinizi daha da bozacak, aşağı çekecek insanlar çevrenizde çok. Onları artık bir ayıklayın canım. Kendi hayatınıza bakın. El ele tutuşma var. Bak el ele tutuşma var. Belirli bir buhrandan sonra geliyor aslında. Kendinize çeki düzen vermeniz gerekiyor. Aniden ansızın bir haber gelebilir. E, ruh halinizdeki bu bozukluğu artık tamir etmenizin vakti gelmiş. Kalabalık bir ortama giriyor gibisiniz. Bir iş olabilir, başka bir yere gidecek olabilirsiniz. Başka bir şehre girip çıktığınız bir yer var. Çevrenizden bir yerden bir e, yatırım noktasında bir şey alma, edinme gibi bir durum söz konusu olabilir. E, bir ehliyet de olabilir bu ya da bir Beceri de kazanacak olabilirsiniz. Şimdi E harfi burada da çıkmış. M ve E harfi canım. Dikkat etmeniz gereken harfler. E, uzanan bir el var. Siz de tutuyorsunuz, geri çevirmiyorsunuz. Ha, şunu da söyleyeyim. Geçmişten bir cacık olmuyor. Yapılan hatalar tekrar yapılıyor. Ama dikkat etmeniz gereken şey hemen yelkenleri suya indirmemek. Belirli bir cezası varsa onu da ona uygulamak gerekiyor. E, ha bu dediğim şey e, şey değildir. Yani kötü davranmak, saygısız davranmak e, ya da geçmişteki şeyleri sürekli ısıtıp ısıtıp önüne koymak değil. Belirli bir tavrın içerisinde olmanız gerekiyor ki size yapılan hatalar bir daha yapılmasın. Yeni bir kişi var mı? Var. Yeni bir kişi de var. E, ama siz buna şans verme noktasında bu insanı bir daha denedikten sonra e, deneyeceksiniz gibi. Ama daha sonrasında bu insan yolunuza çıktığında keşke geçmişteki insanı denemeseydim de seninle bir yola çıksaydım. Daha fazla seninle zaman harcardım. Daha fazla anılarımız olurdu. İçinizden diyeceksiniz bunu. Ve e, kendimi e, daha fazla yormazdım diyeceksiniz. O yüzden yeni insanlara fırsat vermenizde yarar vardır. Bir şeyi kucaklıyorsunuz, elinize alacaksınız. Bir şey edinmektir bu. E, geçmişten gelen güzel bir haber tekrarlanacak gibi canım. E, uzak bir diyardan da bir aile olabilir, aile büyüğünüz olabilir. Aile efradından böyle bir abi kardeş gibi bir insan olabilir. Askerlik yapan ya da meslek e, icabı gitmiş olan bu insan da tasını tarağını toplamış. Yolunu size e, getir, denk getirip geliyor gibi bir aile büyüğünün elinde öpmek var. İşler ciddileşecek gibi. Ha bu geçmişte mi olur, gelecekte mi olur onu ben bilemem. Sizin tercihleriniz ama geçmişteki insanla ciddi yola çıksanız bile belirli bir süre sonra size alışınca canım geçmişteki hatalarını sizi tanıdığı için tekrar yapma cesaretini gösterecektir. Bu da benden size bir tavsiye olsun, kulağınıza küpe olsun canım. O yüzden hep bir yeniye odaklanma ve geçmişteki hataları yapmama e, çok önemlidir. Şimdi geçmişte yapılan hatalar e, olabilir. Bunlar zaten tecrübedir edindiğiniz. Ha, bunları geleceğe e, düzenlemek sizin elinizde. E, bir sonrakine görüşürüz canım. Umutla, sağlıkla, mutlulukla kalın.